Osmangazi Belediyesi, Osmanlı Devleti'nin kurucusu Osman Gazi'yi anmak ve Bursa'nın fethinin 699. yılını özel birçok etkinliği hayata geçiriyor. Dolu dolu geçecek etkinliklerle bir ay sürecek olan kutlamalar ve anma törenleri 4 Nisan'da başladı. Panorama 1326 Fetih Müzesi'nde Sultan İbrahim, Sultan 4. Mehmet dönemleri ve Bursa Sempozyumu'nun açılış oturumu düzenlendi.
Bugün Bursa'nın fethinin 699. yılını kutluyoruz. Önümüzdeki senede 700. yıl kutlamalarında bir başlangıcı olarak kabul ediyoruz. 623 yıllık bir devlet geleneğini, kent kültürünü, saray yaşamını ve mimarisini, geçmişten gelen değerlerimizi Cumhuriyet değerleriyle harmanlayarak geleceğe taşımaya amaçladığımız bu sempozyumun Bursa'nın ve Osmanlı'nın mirasını anlamamız ve gelecek kuşaklara aktarabilmemiz açısından son derece kıymetli olduğunu düşünüyorum. Bu sempozyumun tarihimize hem akademik anlamda hem de kültürel açıdan çok büyük bir katkı sağlayacağına inanıyorum.
Toplam 10 oturumumuz var bu sempozyumda. Hepsi alanın uzmanı, akademisyenlerden oluşan bir ekiple bu sempozyumu hazırladık.
Belediye Başkanı Erkan Aydın, bu yıl 20.si düzenlenen Osman Gazi Anma ve Bursa'nın Fetih Günü etkinlikleri kapsamında konuşmacı akademisyenler ve kardeş belediye başkanları ile bir araya geldi. Başkan Aydın, bir ay sürecek etkinliklerin şehrin tarihi ve kültürünü yansıtan önemli bir deneyim olacağını belirtti. Sempozyumun ikinci oturumunun yanı sıra 5 Nisan sabahı Ulu Cami'de fetih duası yapılacak. Aynı gün Tophane Meydanı'nda açılış töreni düzenlenecek ve fetih yürüyüşü Panorama 1326 Bursa Fetih Müzesi'nde son bulacak. Etkinlikler 13 Nisan'da Soğukpınar ve Çaybaşı mahallelerinde köy düğünü, 27 Nisan'da Armutköy'de Rahvan at yarışıyla devam ederken 4 Mayıs'ta Uluslararası Tarihi Halk Koşusu'yla son bulacak.